3 Haziran 2024 ekonomi piyasasına dair Tera Yatırım günlük notları şu şekilde. Bugün gözler Türkiye enflasyonunda. Beklenti, aylık %3,1, yıllık %74,9 şeklinde açıklanması yönünde. Birinci çeyrek 2024 karlarında, Akçansa, Carrefoursa, Doğuş Otomotiv ve Şişecam zayıf performans gösterdiler. Koç Holding, Yapı Kredi Bankası hisselerinin satış görüşmelerine son verdi. Türkiye'de spot elektrik fiyatları Mayıs 2024'te aylık %14,3 artışla 64 USD'ye yükseldi. Bir aylık BIST 50 yüksek ve düşük performans gösteren hisselere baktığımızda, Garanti Bankası %25, Turkcell %19, Ülker %17 yüksek performans gösterirken, Kontrolmatik eksi %26, Girişim Elektrik eksi %25, Europower eksi %25 şeklinde.